Evde hasta yatalak olan anneye ya da babaya 3 kardeş 5 kardeşlerden neden tek sadece bir evlat bakar? Altından aldıysa bakın, yatalak hastaya bakmak dünyanın en zor bir işi. Ben neleri neleri gördüm, canlı şahidi birebir aile dostumun evinde kadıncağız babasına bakıyordu, altından alıyordu, tıraşını yapıyordu, koltuk altını her şeyini siliyordu. Kardeşlerin hiçbiri bakmıyordu. Namussuz çocuğum, şerefsiz çocuğum, evime gitmek nasip olmasın. Eşim çocuğum ben şahit olduk. Öldüğünün ertesi gün mal, mülk, arsa, tarla, maaş bağlama davası için herkes eve akın akın etti. Ölmeden önce bir Allah'ın kulu sormuyordu. Onun için ben bu tarz evlatlara evlat değil, insan hiç diyemeyeceğim. Bunlara ne olduğunu siz söyleyin.